Günaydın Emrah.
Günaydın bebeğim. Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir depoyla karşınızdayız. Aynı yerden iki tane farklı depo aldım. Videoya girmeden önce birkaç kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum. Gerçekten aşırı derecede hastayım. Sesim falan, boğazım, yani şu an konuşurken bile inanılmaz acı çekiyorum. Neden bunu almak zorunda kaldım onu da söyleyeyim. Normalde gelmezdim ama şu an Avustralya Sydney'de sel baskınları uyarısı geldi. Yani bu hafta inanılmaz kötü geçecek. Ben de riske atmak istemedim açıkçası. Monika'ya dedim gidelim alalım sonra bir şey olur falan. O yüzden şimdiden böyle sesim, görüntüm biraz kötü gelirse bunun için kusura bakmayın. Bir de bir şeye daha değinmek istiyorum. Videolarımda çok fazla küfür ettiğimi söylüyorsunuz. Gel gelelim ki evet benim ağzım biraz bozuk. Yani küfür etmeyi de seviyorum. Ama çok böyle aileler yazınca biraz üzüldüm. Hani böyle özellikle işte çocuklarımla, eşimle izliyorum falan. Yine eş neyse de çocuklarımla falan izliyorum deyince ben biraz dedim e, bu işte duralım. Eminim yine küfür edeceğim biliyorum ama bunları elimden geldiğince bipleyeceğim arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Gerçekten hani küfür etmek için küfür etmiyorum. O esnada ağzımdan ne çıkarsa çıkıyor. yüz kırk dokuz ne oldu? Depomuzu açalım. Çok büyük bir depo değil. Burası için doksan beş dolar para verdim arkadaşlar. Direkt ben şu borudan başlayalım. Bu ne borusuymuş? Ben bunu hatırlıyorum. Bu ne borusu olabilir biliyor musunuz arkadaşlar? Bir videomda çıkmıştı. Bunu böyle gitara bağlıyorlar falan. Bir cihaz var. İşte böyle üfleyince sesi falan böyle değişik sesler veriyorlar. Bu arada nasıl bayağı deneyimlenmişiz bak. Onu bile biliyoruz. Come Monica. Gerçekten arkadaşlar şu koliyi bile kaldırınca bayağı vücudum ağrıdı. Oo, lola lola.
What is that?
Neyse böyle güzel bir şeyler biraz çıkarsa belki iyileşebilirim. Bu galiba içki. Hmm, özel bir içki galiba.
Oh, very fancy.
Evet. Siz de bakabilirsiniz. Ben zaten fiyatlarını yazacağım tek tek. Bu ne alaka burada? Şu, şu neymiş?
Sen?
Ha, bu çöp. Çok önemli bir şey değil. Gözlüğümüz boş. Burada içkilerimiz var arkadaşlar.
Hangi deponun sahibi ölmüş?
altı yedi tane.
Olabilirmiş.
Evet, onu da söyleyeyim. Bu depoda adama sordum.
Bunun mu?
Adam daha doğrusu bize söyledi. Bunun sahibi ölmüş, bir kadınmış. Ve adama şeyi de söyledim arkadaşlar. Hep diyorsunuz bunlar içinden bir şey araklıyor mu? Açık açık adama öyle dedim yani. Adam dedi ki biz kesinlikle bunları elleme gibi bir yetkimiz yok. Oo, Sera. Yine bir Chanel. Bu yoksa yine Hermes. Oo. Evet. Yine Hermes'in bir bilekliği. Boş. A K M.
Bu, bununla esrar için bunu galiba kullanıyorlar. Yanlış bilgi de vermeyeyim ama öyle bir şey biliyorum. Burada bir tane iPod muydu?
iPod.
iPod mu bu?
Mm-hmm.
dört gigabayt, bayağı eski iPod. Bunun içinde var mı? Evet. Burada da bir kulaklığımız var ama bayağı bir eski. Bu çöp. Bu da çöp. Bunlar dereceli gözlük.
What brand are they?
This is Ray-Ban yazıyor ama ne bu?
No, they're glass.
Bu nasıl bir gözlük ya? Wow.
Like a magnifying glass.
Şöyle önümüzü alalım. Aa, orada Louis Vuitton var. Louis Vuitton'lar, Chanel'ler yakamızı bırakmıyor diyecektim ama içi boş.
<laughs>
Üzülme Monica. Bu da bahçe ürünleri.
Toolbox? Garden tool.
Evet. Herhalde bir on on beş dolar eder bu. Hop. Burada bir nevresim var.
Wow.
Yatak yüzleri. Burada da yatak var.
Very nice.
Bunu kapatalım baby. Şurada bir şey varmış. Aa, bu şey makyaj içinde mi?
Aa, evet.
Ayna.
Hı hı.
Evet. Burada bir şey bulursak bulabiliriz. Bulamazsak da canımız sağ olsun. Önce bir markasına bakalım. Yalnız iyi bir şeye benziyor. Çünkü hiç bozulmamış. Emsoen yazıyor. Hiç duymadığım bir marka arkadaşlar. Yani para ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Bunu geç. Kaç numara kadınmış ya? Çüş, on numara lan. Wow. Hermes. Sarah hem de gerçek biliyor musun?
Are you sure?
I'm very sure. Baksana elle yani şey böyle.
Oh wow.
Zaten bak hiçbir şey olmamış. Hermes'in bir çantası.
It's like a business bag or something.
Bu neymiş? İçleri boş. Bunu geç.
Burada bir çantamız var.
<laughs>
Bu ne? Ha, bu şey tüyleri alan makine.
I was gonna say something.
Yo yo, elbiselerin üstünde tüyleri alıyor ya.
Yeah.
Burada da aa, bu ne biçim bir şey, yine böyle değişik bir box çıktı ha. Ama içinde bir şey yok. Hı, var. Neymiş ki bu yine ya? Wow, acaba neydi ya? Hı? Ne olabilirdi ki bu? Burada da ayakkabıları var. Bunları geri koyalım. Gösterme bunları, sen de gösteriyorsun ha. Sonra bana kızıyorlar. Şunlara baksana, kırk dokuz dolar.
It says bathroom in that.
Galiba.
What?
Yeah, ağda makinesi.
Head and Shoulders.
Kendi kullanmış olduğu makineler. Arkadaşlar bu T V box. Burada da kadının kendi kullanmış olduğu ürünler var.
Buddha. Ooh, we love Buddha.
Hı.
Louis Vuitton. <laughs>
Evet, bu Buda. Bu büyük Buda. Bu da küçük Buda.
Mm.
Bunlar satılıyor burada arkadaşlar iyi paralara. Yani bizi hiç üzmeyen şeyler.
It says on the box Buddha, that's why. I mean,
Burada küçük bir soba var. Şunu getireyim.
I should have brought the trolley in my kitchen. This is kitchen now. Oh, my goodness.
Evet, bunlar kupalar. Bir tane ütüsü var. Bu da kupa. Burada da filmleri var. Game of Thrones. Bayağı film izleyen bir ablamızmış. Bunu da direkt Hmm, burası da mutfak. Bayağı ağır ya.
It's alcohol in there.
Evet. Yemek eşyaları. Alkol bir tane var açık galiba şurada. Yo, yağmış. Bunlar hep yemek. Milki bile duruyor. Süt. Bunlar çöp arkadaşlar hepsi.
Can I come there?
Değişik. Yine bitsin bir kulaklığı. Biraz eski modeller galiba. Çok bitsin de yok, anlamıyorum ama bence eski modeller. Açamadım ama içinde de yokmuş. Yani eski olmasına da razıydım. En azından içinde olsaydı. Bunu kullanırız Monica.
Yeah, then.
Bu kapı şey mi? Şu an ne olduğunu bilmiyorum. Burada bir kahvemiz var. Eldiven var. Bu içinde galiba. Çünkü bayağı bir ağır.
And that's the other one.
Evet. İçinde bak. Bütün malzemeleriyle. Çok da kullanmamış. Ama bak görüyor musun işte hemen aldı ya, yapış yapış olmuş. Bir yirmi dolara gider diye düşünüyorum. Şurada bir kutu var. Aa, tablet. Her şey içinde ama tablet yok. Hatta fişi de içinde.
When has she bought it in there? Right, you?
Evet, hepsi içinde ama umarım şuradaki kutuların içinden çıkar. Tablet üç. Şurada bir kutu var da o ne? Şu neymiş? Boş. Şu ne? Merak ettim.
Prezervatif. Ne enteresan bir kutu. Şurada ne var? Herhalde bir içkinin kutusu.
Mm-hmm.
Şunlar evrak.
Oh yeah?
Aa, şu dosyalarımı takılma. Hepsi. Aa, yok takılar. İğnemiyorum ki. Şöyle göstereyim. Canım çok acıyor ya. Bunlar kalem. Takı bölümüne önce bir gitmek istiyorum. Kadın markalara çok düşkünmüş. Evet. Şuna bir bakayım.
Want the light?
Yok. O altın değil. Burada bir Dyson var. Aa, iki tane Dyson var. Süper.
What's that in there? Vacuum?
Bu şey. İlk seri Dyson var. Bu da Dyson'ın şeyi. E, Cool and Hot.
Hair purifier.
Cool and Hot bizdekinin eskisi.
Um.
Güzel. Bunlar iyi para eder arkadaşlar.
Mm-hmm.
Şu an hasta olmasaydım çığlık atardım.
Wow, that looks like a different box.
Evet.
What's that?
Şöyle hep altın altın çıkmasın hiç. Dedi bu kadın hep rubbish şeyler tutmuş. Müzik seti. Bu da bir tencere.
Vase.
Ne?
Vase.
Hmm. Bu ayak masajı.
Bunlar Christmas süsleri. What's that? Böyle bir şey mi?
It's like a decor, I think.
Burada bir lamba var. Bir tane
What is that, saxophone kind of thing?
hmm,
Yeah.
model numarası falan yazıyor ama ağa gitmiş, bağa kalmış. Burada bir şey yok. Bunlar hep kablo. Kablo.
Yeah.
Burada bir oyun Xbox'ın kolu var.
What's that?
Ama kendisi yok. Burada da kadının kendi kitapları var. Burada direkt bir koltuk var. Hiç açılmamış. Beyaz. Şöyle gösterebilirsin.
That looks like Aldi too.
Hmm.
Scar. It's empty.
Günahlarını alıyoruz ama sanki böyle bakılmış alınmış şeyler.
Mm.
What's that?
White skull.
Ne oluyor?
Um, ne diyorsunuz ya skull? Kafanın şeysi, iskeleti.
Kuru kafa he? Bu ne ya? Ne kadar korkunç. Wow.
Interesting.
Yes.
What's that in there?
Hı?
Oh, coasters.
İçinden çıktı. O da öyle değil mi? O da bunun siyahı bak.
That's black. And what are the coasters like? You're pushing it on it.
Ayna.
Oh.
Ve yakınları gelmişti. Yani
Toparlanmışlar. Ama
ha, vaz. Seramik vaz arkadaşlar. Burada da bezler var. Bu elbise galiba böyle koyulduğuna göre. Ne biçim bir ayakkabı ya. Vay be.
used for special occasions.
Bence bu Aussie Agent bu.
No, I said used for special occasions. Dosyalar ne?
I'm not sure Sera. Bakacağız. Şöyle bir. Bunlar bot.
Timberland?
Galiba. Timberland değil, değişik bir marka.
Toolbox.
Ee, tool değil de.
No?
Kadın galiba böyle takı işleri falan yapmış. Anladın?
Yeah. Box over there in the corner?
Bu mu? Bu herhalde şey ya.
Yeah.
İki kapılı bir dolap.
Okay.
Galiba. Yok, masaymış. Bu bir masa. Bir de şu var, ayak masajı.
Pedicure? Mm.
Başka da bir şey yok. Bu küçük bir ısıtıcı arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Normalde çok enerji video çekiyorum. Hani bütün böyle enerjimi falan sizlere yansıtmak istiyorum ama şunları bile kaldırıp indirirken zorlandım. Aşırı derecede belim falan her yerim ağrıyor. Boğazım inanılmaz. O yüzden fazla da konuşamadım. Kusura bakmayın bunun için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bununla başlayalım. Sen kapat, ben peş peşe bir deneyeyim. İçinde bayağı şeyler var çünkü.